Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Teardown isimli bir oyun oynuyoruz. Tersi diyorum. Bu oyunun amacı yıkmak. Yıkım. Ama izninizle bir şey, bir ayarları. Evet, sesler biraz fazla yüksek geldi bana. Şöyle. Evet, biraz daha iyi sesler. Şimdi arkadaşlar, oyun küp küp. Şimdi bakın bunu kırayım çekicimi. Paramparça oldu. Evet, oyunun amacı bu. Mesela araba kullanabiliyoruz. Mesela şu öndeki tabelayı ezmek istiyorum arabaya. Woohoo! Anam yavaş. Doğru, ben arabaya nitro takma özelliği eklemiştim. O yüzden araba uçuyor. Mesela neler var? İp var. Bakın arkadaşlar şöyle. Mesela şunu da yanlış bağladım. Basılı tutacaktım. Şöyle. Şuraya. Bakın. Bağladım mesela. Mesela şöyle spreyim var. Aynen. Güzel bu da. Mesela sağ yazdım. Mesela böyle şeyler. Mesela başka ne yapalım? Mesela şu kamyona da sağ yazalım. Şöyle. Hop. Çok güzel. Tamam. Mesela ben burayı çökertmek istiyorum şu an. Evet. Anam. Aa, vallahi çöktü ha. Fena çöktü. Mesela ben buraya haha yazacağım. Ya da yok. Burada hava üfleme cihazımız var. Hava üflüyor mesela şöyle. Aynen. Mesela bak parçaları falan böyle süpürge ya, süpürge. Mesela dur. Parçalar nereye gitti arkadaşlar? Bana bunu söyleyeyim. Yani. Şimdi bakın üfleyelim. Evet. Çok güzel. Burada yangın söndürme şeyimiz var. Yangınlar falan olabiliyor oyunda.
Burada işte çakmak var. Zaten böyle yakabiliyoruz. İstemediğimiz diyorum ya, istediğimiz yeri. Mesela. Lan. Şimdi evi şöyle bir yakayım. Evet, bakın ev şu an yanıyor. Bir de hava püskürtürsek daha hızlı yanıyor büyük ihtimalle. Bakalım yapmışlar mıdır? Aynen. Tam. Şimdi arkadaşlar, aynen bakın böyle söndüreceğiz. Söndürdük ama hala yanan yerler var sanırım. Yok. Tamam. Güzel. Aynen mesela arkadaşlar. Başka neyimiz var? Heh, bu. Mesela bu böyle tahta. Tahta yapıyoruz şöyle. Aynen, sonra bunu kırabiliyoruz. Çok güzel. Aa, ip hareket etmiyor havayla. İpe baktık. Ha, pompalı bu arkadaşlar. Mesela. Bam! Of. Bam! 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 Mesela bam! Bam! Bu da onun kötü versiyonu. Aslında çok da dandik kötü değil. Şöyle bir bakarsak. Yani iyi bir yeri kaçıyor. Sen bundan niye sıkabiliriz arkadaşlar? Gemi. Mesela gemiyi de sürebiliyoruz. Tabii ben de boost olduğu için ben şu anlık süremem. Şöyle şeyler var oyunda. Şöyle ESC'den eğer son sürümlerdeyseniz bu olur. Basıyorum. Şimdi havayı değiştirebiliyorum. Bu da çok güzel bir özellik. Bak böyle sabah olsun daha güzel. Çok daha güzel oldu. Başka neler var? Mesela kamyonu silsek yok. Kamyon silmez artık. Başka ne var? Heh. Evet arkadaşlar. Muz silahı. Mesela. Hayır! Sağ yazısı gidecek sandım, gitmedi. Evet, bu da muz silah mı dedim ben? Bu bomba. Muz bombası. Dur kendimize atak. Öldü. Ha yok, ölmedim. Öldüm diyecektim. Buraya bir rastgele atmışız. Araba dur. Araba sallandı ya. Arabayı da patlatak bizi ya. Şöyle at. Patlat. At. Patlat.
Evet arkadaşlar. Dur bir saniye arkadaşlar. Aha boru çöktü arkadaşlar. Oy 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 oy. Dur bari şöyle. Ne oldu lan? Sanırım bunun içinde bir şeyler geçiyor gerçekten. Çok tatmin edici. Evet. Tamam mesela başka. Şöyle bir bombamız daha var. Şu evin çatısına koyalım. Şaka, evinizi patlattık. Uy. Çok güçlü bir bomba bu. Bunu sağlam evlerde deneyelim mesela. Şöyle. Şöyle bir değişik bir tuğla kullanılmış. Aman aman. Neler yaptın sen ya? Biraz fazla güçlü. Hadi at parçaları. Aynen. Mesela roket atar. Bismillah. Of. Çok iyiydi. Mesela nereye atalım? Şuraya. Roket atar. Uy. Bir de arkadaşlar bu yetmezmiş gibi oyundaki evler de güzel. Kapı sen kilitli misin? Sen istedin bunu. Sanırım bu evin içi ev yanıyor. Ya bu ev değilmiş ki ya. Ben çok cahilim. Ofismiş ve ofis ne ara yanıyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çıkamıyorum. Çık. Ölüyordum. Tamam iyi güzel kurtulduk. Ah. Tamam roket atardan sonra şöyle bir şeyimiz var. Bomba. Lan koy. Heh koydum. Lan bir arkadaş oyunda jetpack'im de var. O yüzden uçabiliyorum. Tamam. Şimdi bakın bu bomba şöyle. Şu an patlamıyor. Bunu silahla sıkmamız lazım patlaması için. Sıkıyorum. Ya da biraz daha mı koysam? Neyse bir tane sıkayım gücünü görün bir. Evet. Lan bayağı bir koyalım mesela.
Şöyle. Hatta ben bir sürü koyayım. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an böyle bir sıra yaptım. Aslında durdurmasam da olurmuş ya. Çok hızlı yaptım. Oo, çok güzel gitti. İşte zaten bu istediğim olsun diye böyle yaptım. Başka su var. Bakın ne kadar güzel dalgalanıyor oraya. Ay. Ah. Evet. Kapı açılıyor ama biz açar mıyız? Hayır. Şu an bana hayvan diyeceksiniz biliyorum. Tuvaletler var. Yok, tuvalet değilmiş. Ha, tuvaletler burada. Ah, ah. Evet arkadaşlar. Şu an buradaki enerjiyi patlatmak çok kötü şeyler yapıyor. Tabii ki ben ne yapacağım? Evet, düşündüğün şey. Tamam. Ah. Oha. Neyse hadi sıkıyorum. Oy. Tam burada işimiz bitti. Gidebiliriz. Ha, bir de bunlar var arkadaşlar. Bunları hızlı geçeceğim. Çünkü video uzuyor. Şöyle koyuyorsunuz, böyle oluyor. Öyle olmuyor ama neyse. Ha, bundan sonraki zaten oyun modları. Yani o yüzden bunlar için mod yüklemeniz lazım. Şu toplayabiliyor muyum? Arkadaşlar bunun amacı şey. Eşyaları topluyor, sonra fırlatıyor. Hah bak topladı. Şimdi bunları fırlatacak. Uy, çok güzeldi. Uf. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bye bye.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 Yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.